Ah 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 ah. Ah. Ah ah ah. Tüm arabaları yiyeceğim.
Aa, ben kaçıyorum.
Hemen tüm arabaları yiyeceğim. Ah ah.
Gelme gelme bir yere.
Ah. Ah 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 ah.
Yeme.
Gel buraya.
Hayır yeme. Hayır yeme.
Ah. Ha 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 ha. Önce arabalarımı yesem acaba?
Hayır yeme. Arabaları.
Ah.
Ne?
Arabaları yemem lazım.
Ah, kim aldı?
Baban geldi.
Yeah. Baba.
Ah ah ah.
Araba yapıyor.
O arabaları yiyeyim. Babasına gitmişken Toprak Alp, ben de arabaları yiyeyim. Ah, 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 ah. Ah. Hmm. Evet. Hmm.
Araba. Annemle araba oynuyoruz.
Hmm.
Sen de oynamışsın.
Hmm. Hey araba, üstümden geçme, seni yerim yoksa.
Hayır benim arabam. Al al.
Ee, hmm.
Ben buraya koyayım. Yazık. Ay. Meme çocuklara.
<gasps> Sen neden benim dinozorumu attın? Neden benim dinozorumu attın? Benim dinozorum arabaları yiyecekti ama.
Bu benim.
Aa! <laughs> O zaman birazcık arabaları yiyeyim.
Hayır.
<laughs> Hmm.
Hayır.
Ama ben arabaları çok seviyorum. Onları yemiyorum ki, şaka yaptım.
Hayır.
Sadece onları seviyorum.
Sef.
Hadi arabalar, gelip benden kayın isterseniz. Peki, tamam. Hmm. Aa, evet. Çok eğlenceli.
Ama bu efsane.
Evet, çok eğlenceli.
Ama size şaka yaptı.
Şaka yaptı aslında, yemiyordu. O sadece arabalarla oynamak istiyordu. Ama sen onun arabaları yiyeceğini düşündüğün için sana öyle bir şaka yapmak istedi. Yoksa baksana, çok tatlı.
Ben çok tatlıyım ama arabaları yiyebilir miyim?
Hayır, arabalar yenmez. Arabalarla oyun oynayabilirsin.
Ben,
Hadi oyun oyna.
ben şuna basabilir miyim?
Tamam.
Evet. Şu, şöyle kaykay mı ya? Ah, aa, emiyorlar.
Aa, elini mi yiyor? Hemen sana yardım edeceğim. Oo. Neler yapıyorsun Toprak Alp? Hey Toprak Alp, ne yapıyorsun orada?
Ben
Araba mı diziyorsun? Benle oynamak istemez misin?
oynayacağım.
Hadi benimle oyna.
Ben oynayacağım. Şimdi
Benimle oynar mısın Toprak Alp?
Ne?
Benimle oynar mısın?
Hadi gel, yeme ona. Bak bu arabaya.
Geldim.
Bak söylüyor.
Oo. Bak oynadım seninle.
Oynadın mı? Bak şunu böyle yapacaksın.
Evet. Oo. Düt düt düt. Ey, bende sıra.
Git. Git.
Görüşürüz.
Ne?